Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi yine aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağım. Ee, sizin ve onların arasında geçen enerjilere bakacağız. Ne durumdalar? Enerjiler ne yönde ilerliyor? Hep birlikte gelin bir bakalım. Niyet ediyorum kolektif adına ve zamansız bir zamana. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasını, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Şöyle bir aklınızdaki kişilerin enerjileriyle bir başlayalım. Günceldeki enerjisine, çıkan kartların sonuçlarına göre size akan enerjiyi yorumlayacağız. Şimdi seanstan çıktım, o yüzden çok fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Birebir seanslar çok yoğun geçiyor. Birden fazla branşta seans verdiğim için her daim dolu ve yoğun bir insanım arkadaşlar. O yüzden fırsat bulduğum kadar, fırsat buldukça videolar atmaya e, çalışıyorum. İki tane konuştuğum kartlarımdan şöyle bir seçeyim. En günceldeki, en dipteki enerjilerini şöyle bir çekip alalım aklınızdaki kişilerden. Onun özel sırları, sakladığı, sizin bilmenizi istemediği hangi enerjiler gelecek dedim. Ama şöyle, aklınızdaki kişiyle sizin aranızda üçüncü bir kişi var. Bu çok net, bariz bir şekilde ortada zaten. Aklınızdaki kişi diyor ki hani ben yasak aşkın içerisindeyim. Hayatımda senin dışında bir başka birisi daha var. O yüzden sana olan duygularımla hesaplaşıyorum dediği bir enerjisi var. Çok yorgunum, bu konuyu düşünemiyorum bile demiş. Yani düşünmeye dahi hani fırsatının olmadığı bir gün. Şu anda aklınızdaki kişinin yani hayatında sizin dışınızda ikinci bir şahıs gözüküyor. Onunla sizin aranızda kalıyor. E size e, aslında bu konuyu kapatmış geçmiş dönemlerde, geçmiş süreçte. Yani bu yasak aşk mevzularını size böyle tetikte olma süreçlerini biraz kapatmış ama şu anda hala bir muzurluk peşinde. Hani evet diyor, yani köklendiğim, e, dallanıp budaklanmak istediğim alan sensin ama her ne kadar da diyor hani seninle böyle alakalı e, güzel fikir ve düşünceler içerisinde olsam da şu anda aklımı karıştıran bir enerji daha var diyor. Ve bu enerji biraz seksüel bir enerji. Yani aklınızdaki kişi size bir başka kişiyle aldatmaya meyilli olduğu bir enerji de bugünkü ruh hali içerisinde. Yani bugün bu açılıma her kim denk geliyorsa, çünkü ben enerjiyi günlük alıyorum yorumları yaparken. Hani o günün enerjileri, hani taze enerjiler. Hani o dinlediğiniz günden itibaren geçerli olacak bir enerji. Aklınızdaki kişi diyor ki seninle onun arasında kaldığım bir enerji var. İkilem yaşıyorum diyor. İkilem yaşadığı bir konu var. Diyor kendi zihin hapishaneinde sıkışıp kaldığını farkındayım. E siz de diyorsunuz ki hani ya siyah ol ya beyaz. Senin bu kararsızlıkların beni öldürecek artık diyorsunuz. Ve haklısınız yani bu konuda gayet hakkınız yani sizin de.
Ama aklınızdaki kişi de her ne kadar geçmiş dönemlerde e, hayatındaki diğer insanları çıkartıp sizi hayatına almak istediyse de bugünün enerjisinde bir aldatma, aldatılma enerjileri söz konusu. Yani aklınızdaki kişiyle sizin aranızda bir başka enerji daha gözüküyor. O yüzden dikkatli olmanıza fayda var. He, yani her an aldatılabilme enerjilerine sahipsiniz. Her an aldatılabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişinin kafasında birden fazla alternatif, birden fazla seçenek var. Yani o yüzden sürekli böyle bahanelerin arkasına sığınıyor. Aldatmaya meyilli ve burada kendi kader çarkını kendisi değiştirecek artık. Yani bu çarkın tekerine çomak sokmak da aklınızdaki kişinin elinde. Aman vur patlasın çal oynasın demek de yine aklınızdaki kişi kişilerin e, tekelinde olan bir şey yani. Hani o onun böyle kafasında birden farklı böyle düşünce var. Sizinle alakalı yine böyle bir mücadele etmek istemediği, hani bir savaşmak veya sevişmek istemediği bir enerji var sizinle ilgili. Çünkü kafası diğer insanla karışmış durumda. Hayatındaki o düşündüğü diğer bayan sebebiyle veya diğer erkek sebebiyle size karşı çok böyle yalan dolana e, meyilli bir enerjide bugünkü enerjisiyle. Yani diyor ki yani sen ya çok siyahsın ya çok beyazsın. Azıcık gri olsak ne olacak ki canım diyor. Öyle söylüyor. Ha, aşk var mı var, sevgi var mı var, köklenmek istiyor mu istiyor. Ama burada kafasını karıştıran başka bir bayan veya başka bir erkek söz konusu. O yüzden aklınızdaki kişiler hani bunu birebir seanslarda daha net bir şekilde söyleyebilirim. Hani bu enerji size de ait olabilir veya olmayabilir. Çünkü burası kolektif bir enerji. O yüzden uyanları alın ama uymayanları bırakın. Ama burada seksüel bir enerjiden bahsettiği için hayatında bir başka partner daha gözüküyor. Yani gelebilir ve bu haber de sizin kulağınıza çalınabilir. Bu haberi ya duydunuz ya da duymak üzeresiniz. Duyma aşamasında çoğunuz çünkü. O yüzden aklınızdaki kişi bu ara çok böyle depresif bir enerjide olabilir. Size karşı çok soğuk olabilir. Bir sıcak bir soğuk olabilir. Bir iyi bir kötü olabilir. Yani ne hissettiğini kendi dahi bilmiyor. Öyle bir enerjinin içerisinde olması sebebiyle ha burada da geldi sarmaşığın ruhu demiş. Karmaşa ve karışıklık, çevreni sarmalayan sorunlar, sarmaşık çözülemeyen ve seni sarıp sarmalayan problemlerin habercisidir diyor. Yani aklınızdaki kişilerin yine negatif enerjilerle aklı epey bir bulanmış durumda gözüküyor. Yasak aşklar söz konusu. Her an aldatmaya müsait bir enerji söz konusu ve bu olay da sizin ya önünüze düştü ya da düşme üzere, düşmek üzere yani. O yüzden aklınızdaki kişiyle olan ilişkinizde çok dikkatli olmanıza fayda var. Şüpheleriniz varsa, şüpheleniyorsanız ya bu adamın veya bu kadının hayatında başka birisi var. Bu ara çok bahaneler sunuyor. Çok kaçıyor, kaçış yolları arıyor diyorsanız doğru. Çünkü aklınızdaki kişinin enerjisi bir hayli karmaşık gözüküyor böyle. Zekasını kullandığı bir enerji söz konusu burada. E, tetikte bekliyor. Yani hani ola ki siz bu haberi duyarsanız kendi zekasını kullanacak. Ha, kendi kendini kabul etmiş gibi gösterecek ama diyor yani ben buyum ama yine de birazcık gönlümü de eylesem e, çok da sorun olmaz dediği bir enerji var. İlginç, bayağı değişik bir enerjide.
Burada size diyor ki pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan demiş. Peki neden böyle bir enerjiye girme ihtiyacı hissettin? Ne oldu da bu kadar ikileme düştün? Yani aklınızdaki kişi ikileme düşmüş. Çok net, bariz bir şekilde ortada. Hani sizinle diğer kişi arasında gitgeller yaşıyor. Çok gitgelli, böyle sallantıda bir enerjisi var. Ayakları yere sağlam basmıyor. Sizin için mücadele etmek istemiyor. Çünkü daha cazip alternatifleri var ve birden fazla etrafında ya bayanlar var ya erkekler var. O yüzden de kafası karışık. Aklınızdaki kişiden bugünkü enerjiyle çok da bir halt olmaz yani. O çok net belli. Ama niye böyle oldu? Ona da bir bakmak lazım. Sebebi ne ola ki yani? Neden böyle oldu ki? Neden böyle bir yol izledin aklımızdaki kişi, söyle bakalım. Kolektifin aklındaki kişi. Benim değil yani. Benim enerjimi burada kesiyorum. Bu enerji tamamıyla sizden gelen bir enerji olacak. Bakalım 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 neler söyleyecekmiş aklınızdaki kişi, niye böyle bir hale düştü? Ne oldu? Ya çünkü daha evvelinde böyle sizi kafasına yerleştirmiş ama şu anda yan çizmenin peşinde. E, günlük enerjilerde ya tarot o yüzden çok nokta atışı yapar. Tabii işini bilen insanlarla çalıştığınız müddetçe. Yani aldatma aldatılma aşamasında mısınız? Aldatılıyor musunuz yoksa aldatılacağınız bir sürece mi girdiniz? Çok net söyler size. Siz de tarota bakıp hani gardınızı alırsınız. Bu konuda çok iyidir. Yani ben bile bütün hayatımı, yani kendi kaderimi görmek çok güzel bir duygu. Önceden hani görüyorum, ona göre gardımı alıyorum. O konuda aklınızdaki bütün soru işaretlerinin cevabını bulabilirsiniz tarotta her türlü konu için. Ya bu ben olurum veya bir başka meslektaşım olur. Eğer kafanızın içerisinde herhangi bir sorun varsa evle, işle, özel hayatla, aşkla alakalı, kariyerle alakalı, patronlarınızla, aslarınızla, üstlerinizle alakalı herhangi bir sorun yaşıyorsanız, yani burada direkt tarot kartlarından hani tarot danışmanlığı alıp e, gözünüzün önünü daha net görebilirsiniz. Hani kim dost kim düşman ortaya çıkıyor. Gerçekten nokta atışı yapıyor yani. E, birçok insanın kaderi değişiyor. Ben bile bugün bir sürü seanslardan çıktım. Hala da seanslarım devam ediyor. Yani kendim olamda size videolar çekiyorum. Yani karınca kararınca elimden geldiği kadar video çekiyorum. Her dakika her dakika atamıyorum. Çünkü bireysel seanslarım çok yoğun gerçekten. Şimdi doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum demiş. Baskıcı tarafın da beni senden uzaklaştırdı. Fazla üstüme geliyorsun, sevgi dahil demiş. Yani çok fazla sıkmayın aklınızdaki kişi. Zaten kafası allak bullak, biraz daha üstüne gittiğiniz takdirde aradığı fırsatı ona altın tepside sunmuş olursunuz. Yani yağmurun ruhu demiş.
Yağmur taneleri gözyaşı gibidir. Seni ferahlatmak ve temizlemek için dökülür. Bazen susamış dudaklarına çarpar ve derdinin sözcüsü olur. Yani çok dertli, kafası karışık, tetikte. Hani biraz böyle zekasıyla hareket etmek istiyor. Biraz özgüvene gelmek istiyor. Biraz cesaretli olmak istediği bir dönem. Ama bu cesareti ne yönde e, kullanacağını bilmiyor. Elinde çok güçlü bir enerji var. Çok güçlü bir cesarete gelmek istediği bir durum var. Yani diyor ben cesur olmak istiyorum, özgür olmak istiyorum. Ama bu özgürlüğü sizinle alakalı ilişkiyi kurtarmak için de kullanabilir. Gidip hani e, ay ben bu kadar özgüvene geldim, iyiyim, güzel bir kadınım, güzel bir erkeğim, hoş bir erkeğim deyip bir bayanda da özgüvenin e, acısını çıkartabilir. Bilmem anlatabildim mi? Galiba anladınız demek istediğimi. Yani güzel bir enerjisi var, güzel e, kendini enerjik, dinç hissettiği bir enerji var. Bu enerjiyi sizi aldatmak için de kullanabilir. Veya sizinle yıkılan enerjiyi toparlamak için de, sizinle yıkılan, biten ilişkisini toparlamak için de kullanabilir. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben özgüvene gelmek istiyorum. Hani konunun burada sizinle tamamıyla alakası yok. Kendi üstünüze alınmayın. Yani şöyle, ay ne hata yaptım, ne yanlış yaptım da bugüne dışarılarda aranıyor demeyin. Yani sizden bağımsız, hani kendi bireysel aklınca, hani kendi kendince böyle kendi çalıyor, kendi söylüyor. Aa diyor ben iyiyim, hoşum. Ya bu kadar da güçlüyüm, hadi şu gücümü bir güç gösterisine dönüştüreyim demek istiyor. Hani sizi, sizi mutlu edecek insan da olabilir, sizi üzecek insan da bu kişi olabilir. Yani güzel bir enerji var. Hani dolu dolu bir şişmiş bir enerjiyi toplamış, böyle bir kıpır kıpır kabına sığmıyor. Hani bu enerjiyi eğer izin verirseniz, doğru adımlarla yaklaşırsanız sizin için hani hayatı güzelleştirip kolaylaştırmak için kullanacakmış. Ama yok, siz zıtlaşır, yıkılırsanız diyor ben gider dışarılarda aranırım. Aradığım fırsat ayağıma gelir yani. Ola ki kavga edersiniz, gereksiz tartışmalar çıkarırsanız hop soluğu dışarıda alacakmış. Yani kavgaya, gürültüye meyil vermeyin. Hani burada bir kılıç var, bir, bir üçüncü kişi var. Ya bu kılıcı aklınızdaki kişi, hani bu elinde bir kılıç var öyle söyleyeyim. Ya sizin aranıza girenleri kesip atmak için kullanacak ya da sizin sırtınıza saplamak için, sizin sırtınızdan bıçaklamak için kullanacak. O yüzden söylüyorum. Biraz aklınızı başınıza almanızda fayda var. Çünkü aklınızdaki kişinin enerjisi şu anda böyle bir sarpa sarmış. Bu sarpa saran enerjiyle ya sizi gider aldatır ya da sizi aldattığı insanlar varsa onu hayatından çıkartabilir. O yüzden de doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum diyor. Baskıcı tarafın beni senden uzaklaştırdı. Fazla üstüme geliyorsun, sevgi dahil demiş. Yani aklı, aklınız varsa biraz zekanızı hani kullanın. Aklınızdaki kişi zekasıyla hareket ediyor. Bakın duygusal değil. Duygusallıkla alakası yok. Siz de o duygusallıktan çıkın. Biraz mantık çalıştırın. Biraz zeka çalıştırın. Bakın burada zeka kartını boş yere vermiyor.
Zeka kartı demek, bu zekayı sen kullanırsan aklındaki kişi seni aldatmaz. Ama bu zekayı aklınızdaki kişinin ekmeğine yağ süre, kavgayla, gürültüyle ona altın tepside fırsatlar sunup sizi aldatması için fırsatlar yaratırsanız kavga, gürültü eder. Ne bileyim kendinizden uzaklaştırırsanız o, bu zekayı o kullanır, sizi aldatır. Ama bu zekayı siz kullanırsanız, azıcık aklınızı kullanırsanız aklınızdaki kişiyi kendi safınıza çekersiniz. Yani her zaman için dost kazanmaya bakın, düşman kazanmayın. Bakın düşmanlık hiçbir kar getirmez. Hani düşmanlık, ay ben bilirim, ben yaparım, ben oyum, ben buyum, egonuzla hareket ettiğiniz müddetçe siz bir hiçsiniz. Sıfır olursunuz. Sıfıra sıfır elde var sıfır yani olursunuz. O yüzden birazcık zekanızı kullanıp etrafınızdaki yani düşmanları bile dosta çevirmek zorundasınız. Başka türlü bu hayat sizi al aşağı eder. Tek başınıza yalnız bir halde ilerlersiniz. Yalnız insan da zaten çok fazla dostu da olmaz, gücü de olmaz. Her zaman böyle e, grupça hareket etmek, dostlarınızı bile düşman, yani düşmanlarınızı bile dosta çevirmek, dostlarınızı daha yakınınızda tutmak, yani size artı avantajlar kazandırır. Yani ne kadar etrafınızda hani düşman değil dost kazanırsanız o kadar iyidir. Biliyorum her insan hani hatalar yapıyor, yanlışlar yapıyor. Yani kendi bazen arkadaşlarınızdan bile dost kazığı yiyebiliyorsunuz ama gereksiz yere düşman kazanmanın da bir manası var mı? Hani ego, gurur, kibir yapıp da böyle bir şeyleri berbat etmenin de bence e, çok da bir size katkısı ve getirisi olmaz. Aklınızdaki kişi de aynı kafada. Ya diyor ben gözümün önünü görmüyorum. E, güzel, güçlü hissettiğim bir dönem. Ya bırak bu gücü ben diyor seni aldatarak kullanayım ya da gel hani bozulan ilişkimiz varsa, aramıza girmek isteyen üçüncü kişiler varsa, ola ki hani bu aklınızdaki kişiden kaynaklı değildir. Üçüncü kişi, kişiler, üçüncü şahıslar sizin aranıza girmek ister. Sizin güzel giden ilişkinizi böyle berbat etmek ister. Kıskanır ya der o yemesin ben yiyeyim. Yani ortada güzel bir enerji vardır. Güzel bir kadın vardır. Güzel bir kadın. Hani bu güzel kadın senin olacağına benimle olsun derler. Yemeyenin payını yerler. Böyle bir dünya. Siz yemezseniz aklınızdaki kişiyi başkaları yer götürür. Siz de öyle uzaktan uzağa bakarsınız. Tüh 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 vah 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 beni aldattı demekle kalırsınız. Birazcık hani e, egolarınızla değil de biraz zekanızla hareket etmenizde fayda var. O yüzden bu zeka kartı geliyor. Bak o kadar nokta atışı yapıyor ki. Hani bunu bir başka benim meslektaşım farklı yorumlayabilir. Ama benim bakış açımla diğer meslektaşlarımın bakış açısı, hisleri tamamıyla farklı. Çünkü ben e, enerjiyle çalışıyorum. Birden farklı branşta çalışıyorum. Çok fazla insanla muhatabım. Birden fazla. Yani her sektörden, her türden insanla muhatabım. O yüzden çok fazla yaşam tecrübesine sahibim Allah'a şükür. Hani bunu ego olsun diye söylemiyorum. Tecrübemi tecrübe edip hani kazançlı çıkmanız için söylüyorum. Yani ne kadar düşmanlarınızı bile dost haline getirirseniz, dost kazanırsanız o kadar karlı çıkacağınız bir süreçtesiniz. Bakın bugünün enerjisinde diyorum. Bir kılıç saplanacak, bir yıkım yaşanacak. Ya aranıza girmek isteyen üçüncü kişileri yıkarak büyük bir zaferle bu işin içinden sıyrılıp çıkacaksınız. Ya da o kılıcı kendi sırtınıza yiyeceksiniz. Aklınızdaki kişiyle aranıza böyle Dağlar, kara bulutlar girmenize, hani girmesine izin vereceksiniz. Aklınızdaki kişi çünkü diyor ki ben bir sayfa kapatıp yeni bir sayfa açacağım. Ya bu açtığım sayfada sen olursun ya da ben başkalarıyla yoluma devam ederim. İşine geliyorsa diyor. Bence gayet de mantıklı. Çünkü mantık çalıştırıyor. Duygusallığa izin vermiyor ya. Azıcık zeka diyor yani. Azıcık aklımı kullanacağım diyor. Hani ben mutlu olmak istiyorum. Ee, evimle, düzenimle, hayatımın yönüyle, bakın burada araba kartıyla beraber vermesi zaten tam yüzde yüz nokta atışı. Hani demek istediğini ben anladım da umarım siz de anlamışsınızdır. Bakın burada araba kartı var. Yani bu kişi, bu şahıs diyor ki aramızda uzak mesafeler olabilir. Belki aramıza girmek isteyen yığınlarca başka partner olabilir. Başka düşmanlarımız olur, anası olur, babası olur, dıdısının dıdısı olur. Her türlü insan olabilir. Hani sizi ayırmaya çalışan üçüncü kişiler illaki var. Hepimizde var. Meyveli ağacı taşlıyorlar. Yapacak bir şey yok. Bu taşı hepimizi zaman, yani bu taşları hepimiz zamanında yedik. Hani kendimin de yemişliği var ama o gelen taşları da bertaraf edip bana taş atanlara atmışlığım çoktur yani. Ben insanları zekamla döverim. Size de bunu tavsiye ederim. Yani insanları zekanızla dövün. Kavgayla, gürültüyle, bağırarak, çağırarak değil. Zekanızla dövmek denen bir olay vardır. Ben bunu çok yaparım. Zekamla döverim insanları. Dilimle, hani dilimle değil, elimle değil. Yani yüzde yüz zekamla döverim. Sizin de öyle olmanız gereken bir süreç yani. Çünkü burada aklınızdaki kişi diyor ki ben seyahate çıkmak istiyorum, tatile çıkmak istiyorum, günümü gün etmek, keyif almak istiyorum. Ya maddi manevi bolluğun, e, bereketin aktığı bir süreçteyim ama hayatımda bir karmaşa var. Şöyle bir karmaşa, ikilemdeyim. Hani seni aldatmayla aldatmam arası gitgellerim var. Hani seni aldatabilirim, aldatmayıp seninle düzgün bir ilişki de başlatabilirim. Yani burada hepinizin kendi e, ilişki tarzıyla alakalı. Burada aldatılmak tamamıyla sizden kaynaklı bir şey olacak. Siz aklınızdaki kişilere bütün kapıları güzel bir şekilde açarsanız aklınızdaki kişi sizin aranıza girmeye çalışan o düşmanlarınızı yok edecek. Kesip atacak yani, çok net söyleyeyim. Yani bu savaşta karlı çıkan, galip gelen siz olursunuz. Ha yok derseniz ben aklımdakinin e, gidip huzurunu bozayım, tadını kaçırayım, ona dünyayı zindan edeyim derseniz aklınızdaki kişi diyor ki ben o dünyayı sana öyle bir zindan ederim ki nereden geldiğini şaşarsın diyor. Yani seni zekamla döverim diyor. Siz de zekanızla ya düşmanlarınızı döveceksiniz ya da e, bir şeyleri kaybedeceksiniz. Ya da düşmanlarınız sizi zekasıyla dövecek. O yüzden bu zeka kartı gelmiş. Ya bu zeka kartı çok önemli bir plan, yani önemli bir e, nokta. Öyle söyleyeyim size. Yani zeka kartını o yüzden veriyor. Burada zekasını kullanan karlı çıkar ona göre. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ben hayatımın direksiyonuna geçmek istiyorum. Hayatımın direksiyonuna geçtiğim bir zaman dilimi var. Arabanın direksiyonu bende. İstediğim yöne sürerim. İster seni aldatırım, istersem seni yanıma alır, koluma takar. Göğsümü gere gere sevgilim budur, işte eşim budur der. Bütün düşmanlarımı çatlatırım diyor. Ya burada çatlayan taraf siz olursunuz ya da çatlatılan taraf siz olursunuz. Bu sizin elinizde. Yani güzel bir enerjisi var. Ben beğendim. Niye beğendim? Mantık insanı. Çünkü ben de hayatımda duygusallığa izin vermem. Hep mantığımla hareket ederim. Aşk meşk bana göre değildir. Yani ben mantık insanıyım. Ben mantığımla severim, mantığımla soğurum.
Aklınızdaki kişi de o şekilde ne istediğini bilen insanlar böyledir. Aklınızdaki kişi şu anda ne istediğini çok net biliyor. Yani güçlü insanların özelliği budur zaten. Hani ben de güçlü olduğum için ben de mesela öyleyim. Hani ee, ne istediğini bilen insan hep böyle ilerler. Hani beni ne mutlu ediyor, bana ne huzur veriyor. Huzur veren tarafa gidecekmiş. Yani diyor seninle bir görüşme yapacağım. Ya bu ilişkiyi darma duman edeceğim. Ya da bizim ilişkimizi darma duman etmek isteyen insanların e, yoluna taş koyacağım diyor. Güzel bir enerji. Çünkü burada diyor ki dünyanın eğlence, cennetin de gül bahçesine benzerim. Ya ben keyfimi, hani hayatın keyfini çıkaracağım. Keyfim de benim, kahyası da benim diyor. O yüzden aklınızdaki kişi mutlu, huzurlu olmak istediği bir enerjide, maddi manevi rahat ettiği bir enerjide ama gene bir maddi durumuna bakayım ne söyleyecek. Ateş üçlüsü verdim. Bolluk, yani çok net bol bir enerjide. Bakın burada bolluk diyor. Bilmiyorum kartı okuyabiliyor musunuz da. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben bolluğun, bereketin, paranın gümbür gümbür aktığı bir dönemdeyim. Bereketim, huzurum, her şeyim yerinde. Sadece şu hayatta birazcık daha keyif almak istiyorum. Hayatın dibine, dibine kadar yaşamak istiyorum dediği bir enerji var. Vur patlasın, çal oynasın yapmak istiyorum. Ama burada beni hak eden insanlar olsun istiyorum. Ya aramıza girenleri diyor hayatından uzaklaştırırız. Yanıma gelirsin, koluma takar gezdiririm seni. Ya da sen dersen ay aramıza üçüncü kişiler girdi, sen beni aldatıyor musun falan filan yaparsanız, kavgaya meyilliyseniz, kavga çıkartır, huzurunu bozarsanız aklınızdaki kişinin, o zaman da diyor ben de seni çok güzel çatır çatır aldatırım diyor. Yani burada top sizde. Aldatan, e, aldatılan taraf mı olmak istiyorsunuz yoksa aklınızdaki kişilerle beraber düşmanlarınızı mı çatlatmak istiyorsunuz? Burada artık herkesin kendi bireysel hayatıyla alakalı bir durum bu. Yani aklınızdaki kişilerin güzel bir enerjisi var. Bu güzel enerjiyi kullanabilen çok şanslı çıkacak. İlişkisini gümbür gümbür bir hale getirecek. Bolluk, bereket, böyle huzur e, sizin etrafınızda aklınızdaki kişiyle olacak. Çünkü diyor ki ben ikilemlerim diyor. Kafamda ikilemler var. Bu ikilemi kesip atmak istiyorum. Hayatımda diyor net ve keskin bir karar alacağım. Bu hani kendimi bir çıkmazdaymış gibi hissediyorum. Hani bu huzursuzluğu, yaşamış olduğum ikilemleri, sorunları bitirmek, kesip atmak istiyorum dediği bir gün içerisinde. O yüzden diyor ki ben hayatımın direksiyonuna kendim geçeceğim. O yüzden de e, ya aramıza giren üçüncü kişiler bu zaferi kazanır ya da sen aramıza giren üçüncü kişileri benimle beraber keser atarsın. Benim yanımda durarak, benim dimdik arkamda durarak diyor. E, çok güzel bir şekilde düşmanlarımızla beraber savaşırız diyor. Ha, siz aklınızdaki kişiden ayrı takılmak isterseniz, onun huzurunu bozmak isterseniz o zaman da diyor ki ben de gider seni üçüncü kişilere çok güzel aldatırım. O üçüncü kılıç da diyor senin sırtına batar. Bakın burada kılıç üçlüsü var. Rumi de söylüyor.
Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğuna daha iyi bir yoldur. Ya hani çok net aklınızdaki kişi ne istediğini biliyor. Eğer sizler de ne istediğinizi biliyorsanız, hayatın tadını çıkarmak istiyorsanız, aklınızdaki kişilerin parasını yemek istiyorsanız, bolluğu, bereketi beraber ortak yaşamak istiyorsanız, aklınızdaki kişi size adımlar atacakmış, size güzel haberlerle gelecekmiş, onun elinden tutup ilerleyin. Ha diyorsanız ben aklımdaki kişiden vazgeçtim, istemiyorum onu hayatımda. O zaman da üçüncü kişilerle yaşadığı keyfi, huzuru, çıktığı tatil seyahat planlarını, o paylaştığı resimleri görüp yani hırsınızdan çatlarsınız, yapacak bir şey yok. Aklınızdaki kişi diyor ben hayatı yaşamak istiyorum. Ben diyor şu an sorunlardan, sıkıntılardan uzaklaştım. Kafamda ha bir iki tane soru işareti var. O soru işareti, işaretlerini ben halledeceğim. Eğer diyor yanıma yakışmak istiyorsan, elimi tutmak istiyorsan gel. Güzel, huzurlu bir hayat yaşayalım. Tatilimizi yapalım, gezelim, tozalım, güzel güzel paralar harcayalım. Çünkü bolluğun, bereketin içinde bu insan. Çok net söyleyeyim bakın. Maddi durumu iyi. Ha size ne kadarını gösterir orasını bilemem. O kendi özel şahsi hayatıdır ama bu insanın bolluğu, bereketi, işi gücü her şeyi tıkırında. Seni mutlu edecek insan ben olmalıyım diyor. Eğer sen de beni mutlu edeceksen gel bu hayatı beraber keyfince yaşayalım diyor. Ama yok siz pes ederseniz gider bu mutluluğu hani acıyı siz çekersiniz, sefasını da hani başkaları sürer. Hani cefayı siz çekip e, acısını sefasını başkaları sürerse bu da kötü bir şey. Aklınızdaki kişi diyor çünkü ben artık gözümün görmediği bütün sırtıma yük olan engelleri hayatımdan kaldırıp atıyorum. Yani sırtıma yük olan anasıdır, babasıdır, gereksiz masrafları, gereksiz harcamaları ne varsa hepsini kestirip atacak. Bu insan diyor ki hayatımın direksiyonuna geçtim. Gel bu hayatı güzel bir şekilde yaşayalım diyor. O yüzden aklınızdaki kişilerin elinden tutmak, ilerlemek sizin elinizde. Çok güzel bir açılımdı. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifalar olsun. Umarım bu açılımdan güzel sonuçlar elde etmişsinizdir. Ee, benim için çünkü çok nokta atışı bir açılımdı. Güzel, net bir açılımdı. Aklınızdaki kişi ne istediğini çok net bir şekilde biliyor. Eğer sizler de netseniz aklınızdaki kişi de bu yolu yürümekte e, çok da zarar etmezsiniz. Aksine karlı çıkarsınız. Yani karlı çıkan siz olursunuz. Aklınızdaki kişi geldiği zaman ona evet derseniz çok güzel bir hayata merhaba dersiniz. Ha yok derseniz aklımdaki kişiden ben vazgeçtim. O zaman bu insan gidip hayatını yaşadığı zaman da ah vah etmeyin. Ya üçüncü kişileri boşu boşuna kıskanmayla vakit harcamayın. Gidin başka insanlarla yepyeni bir sayfa açın derim. Çünkü aklınızdaki kişi size gelecek, bir el uzatacak. O uzattığı eli tutmak da sizin elinizde. Geri çevirmek de sizin elinizde. Aklınızdaki kişileri çünkü geri çevirirseniz o da diyor ki ben gider başkalarıyla günümü gün ederim. Sen de beni oturur izlersin diyor. Ona bu fırsatı vermemenizde fayda var. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.